Bir tane padişah yaşıyor.
Tamam.
Bu padişahın sarayı.
Evet.
Padişahın dört oğlu var. İki oğlu yukarıdaki odada, iki oğlu aşağısındaki odada.
Tamam.
Padişahın dört tane kızı var.
Padişah hiç boş durmamış mübarek.
İki kızı yan odada, diğer iki kızı diğer yan odada.
Evet.
Padişah çocuklarına düşkün olduğu için ne olur ne olmaz diye her birisine bir tane koruma tutuyor.
Hı hı.
Onlar korumadır.
Tamam.
Ne olur ne olmaz diye odalarına bir tane kilit de vuruyor.
Padişahın güvenlikle alakalı hiçbir sorunu yok.
Birer kilittir.
Tamam.
Bunlar gece oluyor, uyuyor.
Tamam.
Oldu dur. Bunlar gece olunca uyuyor.
Evet.
Topluyorum kartları. Karıştırıyorum kartları.
Tamam.
Herhangi bir yerinden kes.
Gel. Tamam, kestim.
Alta koy.
Tamam.
Bunlar uyanıyor. Her birisine gene sırasıyla bir tane şey yapıyorum.
Evet.
Odalarını yerleştiriyorum.
Tamam.
Ben denedim, hepsi aynı odada uyuyor.
Şimdi kartları açınca kız ve oğlan bir tarafa, başka bir kız ve oğlan bir tarafa, anahtarlar bir tarafa, korumalar bir tarafta olacak.
Evet.
Ben de denedim ama hepsi birbirine girmişti, padişah kendini zor kurtardı.
Tamam.
Kız olan bir tarafta, kız olan bir tarafta, korumalar bir tarafta, anahtarlar bir tarafta.
Padişah bile şaşırdı bu olaya.
<laughs> Nasıl yaptın lan?
Değil.
<laughs> Nasıl yaptın?